Depolar. Depolar ile var olan şirketimizi tanımladığımızda otomatik olarak standart, sevkiyat, iade, eksik veya kırık parça, hurda, tedarikçi ve tazmin depo olarak depolarımız standart olarak gelmektedir. Hangi depomuzu kullanıyorsak aktif, kullanmak istemediğimiz depomuzda pasife çekebiliriz. Böylelikle artık depomuz aktif olmayacaktır. Depo otomasyonu, şirket parametrelerindeki depo otomasyonu kullanılsın aktif ise burada raf takibi yapılsın seçeneği aktif olmaktadır. Böylelikle hangi depomuzda bir raf, yani hücre takibi, raf takibi yapmak istiyorsak o depomuzda raf takibi yapılsın seçeneğini işaretlediğimizde otomatik olarak örneğin A bir bir, A bir iki, A bir üç gibi raf seçenekleri karşımıza çıkmaktadır. Dilersek buradan etiketleri çıktılarını alıp raflarımıza yapıştırabiliriz. E, depoda yeni depo deyip yeni deyip buradan yeni bir depo tanımlayabilir ve e, bir isim verip yeni bir depo tanımlayabilir ve kaydedebiliriz. Depo E R P tanım entegrasyonları ile var olan depolarımızın E R P programındaki karşılığını, yani E R P programımızdaki hangi depoya karşılık geldiğini bir eşleştirme işlemini gerçekleştirebiliriz. Depo E R P entegrasyon ekle seçeneğini tıkladığımızda burada karşımızda bir depo eşleştirme ekranı gelecektir. İşte e-ticaret, ofisimiz e-ticaret, hangi depomuz sevkiyat depo, şirketimiz hangisi, E R P'de kullandığımız şirketimiz ve E R P'de kullandığımız hangi depoya karşılık geliyor? Bunu seçmemiz yeterlidir. Böylelikle hem yeni bir depo tanımlayabiliriz hem de tanımlı olan depolarımızı E R P'deki depo e, kodlarımız ile eşleştirmiş oluruz. Böylelikle depolara tekrar tıkladığımızda hangi depolarımız mevcut, bunların hangi E R P'ler ile bağlantıları var, bunlara da rahat bir şekilde ulaşabiliriz.